Kuşları göç ederken görüyoruz. Sürü halinde kuşlar havada bir dizayn yapıp onun üzerine göç ediyorlar. Biliyorsunuz şöyle yay şeklinde bir şekil alırlar. Ve bunların bu uçuş şeklini ölçüyorlar. Bir öncekinin kanat bitimine diğer kuş 33 derece açıyla biniyor. Ve bugün havacılık sektörü ne yapıyor? Aynı şekilde hani o bazen bayramlarda falan jet uçaklarını peş peşe uçururlar. Aynı kuşların yaptığı oranla 33 derecelik açıyla diğer jet uçağını koyuyorlar. Çünkü tam onun hava akımı boşluğuna o derece denk geliyor. Az önce doğmuş bir kuş, yumurtadan çıkmış, dünyadan haberi yok. Sen ne biliyorsun o oranı? Oradan ekonomi yapılacağını ve en öndeki kuş sürekli rüzgara maruz kaldığı için dönem dönem yer değiştiriyorlar. En öndeki kuş arkalara geçiyor. O hava boşluğuna binip daha rahat uçmak için arkadaki öne geçiyor. Hiçbir kaos falan yok. Hiçbir kuş da demiyor ki kardeşim ben geçmeyeceğim, ben istemiyorum. Hiç böyle bir sorun da yok. Herkes görevini biliyor. Sanki üniversiteye gitmişler, okullarda eğitilmişler ve kuşlar göç ederken müthiş bir matematiksel hesapla göçlerini en ekonomik şekilde sağlıyorlar.